Çok yüksek değil mi? Benim boyum uzun. Benim ihtiyacım yok. Evet. Değerli arkadaşlarım, sevgili il eş başkanlarım, basının değerli emekçileri, ekranları başında bizleri izleyen sevgili halkımız. Ben de konuşmama başlarken hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz toplantımıza hoş geldiniz. Taleplerini bastırmak, sömürmek, savaş siyasetini yayarak barış politikalarını işlevsiz kılmaktır. Fakat bu kirli hesapların tutmadığını, bir yerden geri döndüğünü ve özellikle vurgulamak istiyorum. Bu hesaplar kadınlardan dönmektedir. Bu planlar biz kadınların mücadelesine ve direnişine çarpmaktadır. Sarsılmaz denilen despot yönetimler bugün kadının saçının teliyle titremekte, kadınların jin jiyan azadi sloganlarıyla adeta çatırdamaktadır. Evet, halklar arasına örülmek istenen duvarlar kadınların dayanışmasıyla ve direnişiyle yıkılmaktadır.
Sınırlar üzerinden yürütülen savaşlar, kadınların tüm sınırları aşan, dalga dalga büyüyen barış mücadelesine çarpmaktadır. Evet, Kürt kadınlarının mücadelesiyle ilmek ilmek ördüğü Jin Jiyan Azadi sloganı bugün dünya kadınlarının büyük bir özgürlük umuduna dönüşmüştür. Biz kadınlar Jin dedik, Rojava'da Jiyan olduk. Şimdi de tüm dünya katledilen Jina Amini'yi saygıyla anıyor, bu katliamı bir kez daha nefretle kınıyorum. Kadınların öncülük ettiği direniş İran başta olmak üzere tüm dünya kadınlarına umut oldu, yol oldu, olmaya da devam edecek. Dünyanın dört bir tarafından ses ve omuz verilen kadın direnişleri dünyayı özgürleştirecek, halkları özgürleştirecek. Bir kez daha bu direnişi biz kadın el il eş başkanlarımızla birlikte ve dünyadaki tüm kadınlarla birlikte selamlamak istiyoruz. Selam olsun kadına, kadınlara, selam olsun bütün direnen kadın yoldaşlarımıza. Nagihan Akarsel arkadaşımızın katledilmesi de aynı zihniyetin, aynı korkunun bir sonucudur sevgili kadınlar. Nagihan'ı bir kez daha saygıyla anıyor, onu katleden kirli zihniyetleri nefretle kınadığımı ifade etmek istiyorum. Kadın düşmanı katliamcı zihniyet şunu iyi bilsin ki, kadınlar nasıl ki Jina Amini'nin saçının telini yerde bırakmadıysa, Nagihan'ın kalemini de yerde bırakmayacak. O kalem gerçekleri, kadınların hakikatini ve kadınların mücadelesini yazmaya ve yükseltmeye devam edecek.
Evet sevgili kadın arkadaşlarım, elbette biz de dünyadaki baskıcı faşizan yönetimlerin benzerlerinden biri olan faşizm ittifakının saldırı politikalarıyla bu ülkede her daim karşı karşıyayız. Doğaya düşman, Kürt'e düşman, Alevi'ye düşman, emekçiye düşman, yoksula düşman, çocuğa düşman yetmiyor, havaya, suya düşman bir iktidar olan A K P M H P ittifakı elbette biz kadınlara ve kadın kazanımlarına da düşman, hatta en başta bize düşman. A K P Genel Başkanı önceki günkü grup konuşmasında P K K'nin beş tane, on tane, on beş tane çocuğu var dedi. Kürt halkını hedef gösteren ırkçı bir zihniyettir bu sevgili kadınlar. İşte tam da bir Kürt düşmanlığından bahsettiğimiz bir dönemde Cumhurbaşkanı'nın bu zihniyeti bir kez daha Kürt düşmanlığını çok açık ve net bir şekilde ortaya koymuştur. Kadın düşmanlığı tam da budur. Kürt düşmanlığı tam da budur. Ve kadınların bedeni üzerine dil uzatan bu hadsizliği kınıyor ve bir kez daha lanetliyorum. Halkları karşı karşıya getirmeye çalışan, kin ve düşmanlığı körükleyen bu zihniyete diyorum ki asla başaramayacaksınız, düşmanlık siyasetiniz çökecek ve kaybedeceksiniz. Evet, bir yandan kadınların kazanımlarını ve haklarını gasp edip yaşam alanlarını daraltan bu iktidar öte yandan yarattığı derin ekonomik krizle kadınları ve tüm toplumu büyük bir açlığın, yoksulluğun pençesine sürüklemektedir. Evet, kadınlar her zaman yoksulun yoksuluydu, her zaman daha çok çalışan ama daha az kazanandı. Kadınlar bugün ekonomik şiddetin, ekonomik darboğazın en katmerlisini yaşamaktadır. Hakeza öğrenciler sevgili arkadaşlarım, öğrenci ulaşım, beslenme, barınma ve eğitim giderleri nedeniyle eğitim hayatını, geleceğini düşünemiyor, yarına dair umutla bakamıyor. Emekçi enflasyon karşısında eriyen maaşıyla sadece kira, fatura ödeyebilmek için temel gıdasından kısmak zorunda kalıyor. Emekli hiçbir derdine deva olmayan üç kuruşluk maaşıyla hayata tutunmaya çalışırken iktidarın üçer beşer maaşlı yandaşları tarafından emeklilerimiz çok rahat yaşıyor alaylarına maruz kalıyor.
Ağır geçim derdiyle uğraşan işçi emek parası için ağır çalışma koşullarına ve her türlü sömürüye göz yummak zorunda bırakılıyor. En ufak bir hak arayışında sermayenin savunuculuğunu yapan iktidarın, kolluğun şiddetine maruz kalıyor. En son Amasra'daki maden katliamında kırk bir canımızı kaybettik. Bir kez daha kendilerine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yoksulun açlık ve sefalet, maden işçisinin denetimsizlik, tedbirsizlik, cezasızlık ve kar hırsı yüzünden katliam yaşadığı bir ülke yarattılar. Ya işsiz sevgili kadınlar, iş bulmaktan artık ümidini kesmiş, yarının ne olacağı kaygısıyla nefes alamaz hale gelmiştir. Yaşadığımız büyük ekonomik çöküşün sebebi iktidarın kendi bekasını kurtarmak için yürüttüğü hukuk tanımaz uygulamalardır, sürdürdüğü savaş politikalarıdır, büyüttüğü yolsuzluk çukurudur. Ekonominin çökertildiği yer tam da adaletin ve hukukun bitirildiği noktadır. Krizin nedeni doğanın talan edilmesidir. Tarım alanlarının, meraların, ormanların ranta, sermayeye, imara açılmasıdır. Çoklu krizler bir şarkıdan, bir konserden, bir festivalden korkup tüm etkinlikleri yasaklayan özgürlük ve yaşam tarzı düşmanı zihniyetin bir düşmanıdır. Kadınların sürekli şiddet çemberinde tutulması, yaşam haklarına sürekli olarak saldırılması, tüm toplumsal yaşamı, demokratik hakları ve özgürlükleri hedef almaktadır. İşte çoklu krizin en büyük nedenlerinden biri budur, yani kadın düşmanlığıdır. İrade gaspıyla birer paylaşım alanı olarak görülen belediyelerimizin kayyumlar eliyle talan edilmesinin sonucudur Türkiye'nin bugün yaşadığı bu çoklu krizler. Kürt düşmanlığı ve savaş politikalarının diyalog ve çözümü engellemeye yönelik ağırlaştırılmış tecritin, cezaevlerinde ağırlaştırılan işkencenin Türkiye'yi getirdiği yer büyük yıkımdır. Özellikle sınır ötesi operasyonlarda uluslararası hukukun savaş ve insanlık suçu olarak nitelendirdiği bir takım Kimyasal saldırı araç ve malzemelerinin kullanıldığına dair son günlerde ciddi haberler, bulgular ve iddialar kamuoyuna yansımaktadır. Bu tehlikeli durum hem bölge halklarına hem de bu ülkeye büyük zararlar vermektedir. Daha fazla yıkımlara yol açmadan bu yoldan derhal dönülmelidir. Bu konu bağımsız heyetlerce araştırılarak hakikat bir an önce açığa çıkartılmalı ve gereği yapılmalıdır. Çözüm çatışma ve güvenlikçi siyasette değil, diyalog ve müzakereci siyasettedir. İşte bu nedenle biz dün İmralı cezaevine Sayın Abdullah Öcalan'la görüşmek üzere bir heyet olarak başvuru yaptık. Bir an önce bu başvurumuzun dikkate alınarak heyetimizin İmralı Adası'na giderek Sayın Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirmesi bu ülkenin geleceği açısından elzemdir ve çok acil bir ihtiyaçtır. Eğer hukuk ve adalet sistemi, insan hakları, demokrasi ve özgürlükler güçlüyse bir ülkede ekonomi de güçlü olur, sosyal yapı da güçlü olur, siyaset de güçlü yapılır sevgili kadınlar. Bunlar özellikle A K P ve M H P ittifakı elbette ki ekonominin çökmesinde büyük bir sebeptir. Yoksulluk girdabındaki tüm yurttaşlarımızın bu politikaları, A K P ve M H P ittifakının politikalarını ve zihniyetini iyi görmesi ve buna karşı itirazını yükseltmesi gerekir. Türkiye'yi düzlüğe çıkarmanın yolu öncelikli olarak bu savaş politikalarını durdurmaktan geçer, demokratik anlamda adımların atılmasından geçer. Evet sevgili kadınlar, ortada bir çöküş var ama ülkeyi bu durumdan kurtaracak büyük bir direniş ve mücadele de var. Bu süreç aynı zamanda biz kadınlar, ezilenler, direnenler açısından kazanmaya en yakın olduğumuz tarihsel bir süreçtir de. Şimdiye kadar çok şey başardık. Bundan sonra da aynı inanç ve kararlılıkla kazanmaya, başarmaya ve büyümeye elbette ki devam edeceğiz. Çünkü direnmek ve kazanmak bizim varlık gerekçemizdir. Bu despot düzene, tekçi erkek düzene yaşamlarımızı, irademizi ve yarınlarımızı asla teslim etmeyeceğiz.
Meydanı bunlara asla bırakmayacağız sevgili kadınlar. Biz kadınlar eskiye nazaran çok daha güçlüyüz. Bu gücümüz değişimi de mutlaka getirecektir. Bunu özellikle onların korkularından ve paniklerinden anlıyoruz ve görüyoruz. Güçlüyüz çünkü örgütlü kadın mücadelemiz var. Güçlüyüz çünkü Kadın Partisi H D P var. Evet, inşa ettiğimiz kadın kurumlarımız var. Kurumsal olarak inşa ettiğimiz ve herkese ilham kaynağı olan eş başkanlık sistemimiz var. Kadın odaklı güçlü yaşam siyasetimiz var. Kürt kadın hareketiyle feminist kadın mücadelesinin, kadın örgütlerinin güçlü dayanışma ağı var. Erkek egemen siyasete karşı kadınların ilmek ilmek örgüt, ördüğü kadın siyasetimiz var. Biz kadınların tüm denklemleri belirleyecek büyük bir siyasi gücümüz var. Emekten, barıştan, demokrasiden yana güçlerle oluşturduğumuz ve daha da genişleteceğimiz ve büyüteceğimiz emek ve özgürlük ittifakımız var. Bu ittifak aynı zamanda kadınların da ittifakıdır. Tek adamın, tek adamların değil, kadınların yöneteceği bir ülkeyi yaratmak temel hedefimizdir. Bunun için kadınlar olarak mücadelemizi daha da büyük büyütmek zorundayız. Daha da fazla mücadele etmek durumundayız. Kadın düşmanlığını bitirmenin yolu tüm kadınların birliğidir. Emekçi kadınların ortak mücadelesidir. Gaspçı kayyum zihniyetini tarihin çöplüğüne gönderip demokratik, cinsiyet eşitlikçi yerel yönetimleri yeniden halkımıza kazandırmak için. Bizden çalınan ekmeğimizi, bizden çalınmak istenen haklarımızı, bizden çalınmak istenen yaşamlarımızı kazanmak için. Başörtümüze, eteğimizin boyuna, nerede, ne zaman olacağımıza karar veren, bunu siyaset malzemesi yapan erkek siyasetini bitirmek için. Eşitlik ve özgürlük için asla durmayacağız, yılmayacağız ve vazgeçmeyeceğiz. Daha çok mücadele edeceğiz. Faşizmin durmadığını biliyoruz sevgili kadınlar. Tabii ki biz kadınlar da asla durmayacağız. İktidarın yaymak istediği korku iklimine karşı cesareti her yerde kadınlar olarak yükselteceğiz. İnanın ki kaybetmelerine artık ramak kalmıştır. Bugünlere taşıdığımız bu onurlu mücadeleyi, büyük emeği en güçlü kazanımlara dönüştürmek bizim elimizdedir. Evet, önümüzde önemli bir dönem, önemli bir süreç, yani seçimler var sevgili kadın arkadaşlarım. Bu seçimler aynı zamanda kadınların eşitçe ve özgürce yaşayacağı bir düzenle tekçi, kadın düşmanı erkek düzen arasındaki bir seçim olacaktır. Kadınların iradesini yok sayan bu erkek düzeni bir daha dönmemek üzere tarihin çöplüğüne göndermek için önümüzdeki büyük fırsatı değerlendireceğiz sevgili kadınlar. Bunu çok iyi görmemiz gerekiyor ve buna göre de bir çalışma sistemini ortaya koymamız gerekiyor. İktidar bloku hangi en- engelleri çıkartırsa çıkarsın, hangi oyun ve tuzaklara başvurursa vursun, biz kendi yolumuzdan, üçüncü yoldan, kadınların yolundan ilerlemeye devam edeceğiz. Üçüncü yol aynı zamanda kadınların yoludur. Bu ülke ancak kadınlarla özgürleşir. Demokrasi ve adalet kadınlarla, kadınların mücadelesiyle gelir. Bu nedenle Kadın Partisi H D P bu değişimin en güçlü teminatıdır. Önümüzdeki sürecin anahtarı tabii ki de biz kadınlarız sevgili arkadaşlar. Ama aynı zamanda partimiz H D P'dir. Bu despotik erkek düzene son noktayı koyacak olan hiç kuşkusuz ki kadınlardır, kadınlar olacaktır. Hepimizin bu bilinç ve sorumlulukla hareket edeceğine, çalışacağına, her gün, her an alanlarda, meydanlarda, sokaklarda, evlerde canla başla çalışacağınıza olan inancımız tamdır. Ve nasıl ki Jin Jiyan Azadi'yi yirmi birinci yüzyılın özgürlük sloganı haline getirdiysek, yirmi birinci yüzyılda bizim yüzyılımız olacak, kadınların yüzyılı olacak diyor. Jin Jiyan Azadi ile sözlerimi tamamlamak istiyorum. Hepinizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Eş Genel Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi toplantımızın bundan sonraki kısmı basına kapalı olacak. Basın emekçilerine teşekkür ediyoruz. Birkaç dakika bekleyeceğiz tabii.